Hangi kardeşimiz bizi kuyuya attı ki biz o kardeşimizi sildik? Hangi kardeşimiz? Bir kardeşimiz atmış mı gerçekten bizi kuyuya? Yoksa biz atmışız da farkında mı değiliz? Hiç bunun ciddi bir muhasebesini yaptık mı Allah aşkına? Hangi kardeşimiz bizi değersiz birkaç dirheme sattı ki biz o kardeşimizi sildik? Yusuf'un kardeşleri sattılar ya. O kuyuya atılmaktan daha ağır bir şeydi. Ona rağmen silmedi Hazreti Yusuf. Peki hangi kardeşimiz bizi sattı ki biz ona hemen bir çizgi çektik de hayatımızdan çıkardık? Hangi kardeşimiz bizi uğradığımız bir iftirada yüzüstü bıraktı ki biz o kardeşimizi sildik? Bünyamin bir iftiraya uğradı. Kardeşe düşen neydi? Bünyamin mi? Asla hırsızlık yapmaz. Asla asla. Biz onun çocukluğuna şahidiz, ahlakına şahidiz. Böyle demeleri gerekmiyor muydu? Ne dediler? O çalmışsa onun abisi de çalmıştı zaten dediler. Anında. Buna rağmen Hazreti Yusuf silmiyor. Buna rağmen. Hangi kardeşimiz bizi hırsızlıkla itham etti ki biz o kardeşimizi sildik? Allah aşkına. Hangi kardeşimiz? Hangi kardeşimiz 30 yıl 40 yıl bize karşı içinde bir haset ateşi taşıdı da biz o kardeşimizi sildik? Evet, böyle olanlar var. Yok değil. Böyle olanlar var. Ama inanın çoğu böyle değil. Çoğu böyle değil. Hazreti Yusuf bunların hepsini yaşamış olmasına rağmen halen kuyuda olan kardeşlerine ip uzatıyor. Bir ip uzatıyor, beğenmiyorlar beyefendiler, bir daha ip uzatıyor. O ipe tutunmuyorlar, bir ip daha uzatıyor. İp uzata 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 en sonda onları kuyudan çıkartıyor Hazreti Yusuf. Peki benim güzel kardeşlerim, şöyle bir silkelenerek zihin dünyamızda şu hakikati duymak zorunda değil miyiz? Vallahi kuyularda kardeşlerimiz var. Vallahi var. Binlerce kardeşimiz kuyularda. İster görelim ister görmeyelim, şu anda binlerce ya neseben ya dinen kardeşlerimiz kuyularda. O kuyularda olan kardeşlerimizden bazıları günahlarından dolayı oradalar. Bazıları hatalarından dolayı, bazıları hasetlerinden dolayı, bazıları ihmallerinden dolayı, çoğu da cehaletlerinden dolayı o kuyudalar. Çoğu da cehaletlerinden dolayı, oran altını çiziyorum. Vallahi bize düşen ip atmak, biz bırakın ip atmayı, ip atanların iplerini kesiyoruz. İp atanlara engel oluyoruz. İp atanlara bir de çamur atıyoruz. Niye onu kurtarıyorsun diyerek adamın ayağını kaydırmanın gayretini veriyoruz. Onun için bu toplum iyileşmiyor.
Kardeşlik hukuku bunu gerektirir ya. Acıtmasına rağmen, zorlamasına rağmen, yüzlerce hata etmiş olmasına rağmen düşmüşse eğer kuyuya el uzatmak, ip atmak gerekir. Bunları yapmıyorsun, yapmadığın gibi bir de yapanlara başka başka şeyler yapıyorsun.